Ömer gel sallanak. Ben sallanacağım. Oy.
Bak abin kayıyor. Bak sallanıyor orada. Sen de. Hadi sıra sende. Sen de git yanına otur.
Bu?
Evet. Abi ona yardım eder misin? Yavaş.
Bin Ömer.
Hadi bakalım. Salla bakayım abini. Kardeşini salla. Salıngaç sevmedi Ömer. Hadi sen de git.
Burası ne yuvası? Diyordu.
Hadi kayın bakalım.
Hadi kayak. Ay ben dokunma, yine elektrik çarptı bana bak.
<laughs> Aferin oğluma.
Bana dokun.
Koş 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 koş.
Ömer gel.
Sen ne yapıyorsun orada? <laughs> Hayır. Hayır, Ömer yapamaz onu. Ömer daha küçük.
Ömer sen bunu yapamazsın.
Ömer daha bebek.
Ay çiğ.
Hadi ikiniz birlikte kayın, yarış yapın. Hadi yarış yapın.
Ömer beni bekle.
Yusuf, hadi sen de Ömer'in yanına git. Ömer bekle, yarış yapın. Hadi gidin abiyle yarış yapın. Koşun. Hadi kim önce kayacak?
Bilim.
Ömer nereye gittin? Bak bak nerelerde geziyor bak. Hadi gel abiyle burada yarış yapın.
<laughs> Ay belimi çok kötü vurdum.
Dikkatli oynayın. Gel Ömer, bak burada iki tane kaykay var, gel. Bak burada iki tane kaykay var. Gel Yusuf abiyle yarış yapın hadi. Yusuf sen de git onun yanına.
Ay.
Hadi bir, iki, üç sayacağım. Bekle Ömer. Ömer bekle. Abi de gelsin. Hadi Yusuf abisi gel. Hadi bakalım. bir, iki, üç.
Aa Ömer kazandı.
Ömer kazandı. Hadi bakalım.
Ömer, Ömer. Gel şuraya gidelim bak.
Güzel mi burası? Kayacaksın mı oradan? Bekle bakalım. Hadi Ömer sayıyorum. bir, iki, üç.
Bir.
Hani Yusuf abi nereye gitti? Yusuf abisi. Yusuf abisi. Bak ne var orada?